Yani dokuyor musunuz halı?
Yok, halı dokumaya daha başlamadık.
Geleneksel el sanatlarını binlerce kilometre uzağa Trabzon'a taşıdılar. Onlar Trabzon'da yaşayan Afgan asıllı kadınlar, yüzlerce yıllık geçmişi olan ve kendilerine has motifleri ilmek ilmek işliyorlar. Verilen fırsatları değerlendirip hem üretiyorlar hem de para kazanıyorlar.
Yaklaşık 116 kişilik bir kurs, 7 tane kursumuz var normalde. Bir tanesi kilim kursu, geri kalanı dil kursu ve 2 tane de YÖS sınavına hazırlık kurslarımız var şu anda.
Onlara bu desteği verense Trabzon Ortahisar Halk Eğitim Merkezi.
3-4 gün önce başladık. İnşallah Haziran'ın 20'sine kadar devam edecek bir proje. Günümüz insanı da bu kadar zamanı vermiyor ne yazık ki. Trabzon'da zaten bu işi yapamamayışımızın en büyük nedeni bu zamanı ayıracak insan kaynağı bulamamamız.
Dokuma tezgahlarından kullandıkları iplere kadar her şey teknolojiden uzak, kullandıkları metotlarsa tamamıyla geleneksel.
2,5 metrekarelik bir kilimi 20 gün ile 30 gün arasında bitirebiliyorlar.
Hazırladıkları kilimlerde kullandıkları renkler ise çok sevdikleri Trabzon'u anlatıyor.